İmkansız. Burada öleceğiz. Burada öleceğiz. Yani. Oh. Bir dakika. Lan on bir mermim var. Oh. Lan mermi gitti. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Miramar'a giriş yaptık sonunda. Burada One Man Squad'ız ve şöyle bela olmayı iniyoruz. Oo bak. Bayağı bir gelen olacak herhalde. Lan kör oldum. Lan açıl artık. Ya ne kadar uzun sürüyor. Evet arkadaşlar hemen şöyle hop A K'mizi bulduk. Güzel.
I got supplies.
Ee, buraya inen olursa kardeşim ölür ona göre. Dikkat edelim bak. Bak bir hakkınız gitmesin. Şöyle güdümleri ver bakayım. Oo pompeli. Arkadaşlar D B S normalde sevmem ama burada ilk başta... Aha. Bir dakika. Hop. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Saçından vurdum arkadaşlar. Aa, takım arkadaşı çok sinirli anlaşılan. Kardeşim bir dakika. Yani e, boostumuz yok. O yüzden sana bir güdümlü ısmarlayacağım. Bunun tadını çıkar. Hop. Oha. Ah be kardeşim. Var mı takım arkadaşı bunun? Yok gibi. Oo, ne oluyor öyle? Ne oluyor? Botçuk mu var? Allah. Ya bak. Hain insan neredesin ya? Sende neler var kardeşim? Ha güzel boost falan var. Şu ne ya? Aha. Lan adammış. Ha, güzel. Evet şu sağdaki nerede acaba? Hain insan çık dışarı bak. Arkadaşlar bunları ben arkamda bıraktığımda geliyorlar beni sırtımdan vuruyorlar. Lan. Ya bak ya. Evet yıkıldık arkadaşlar. Hain insan bekle. Görmüyoruz ki adamı da ya. Çok böyle basık bir hava var arkadaşlar. Sisli bir şeyler. Bak ya bak. Şu hainle uğraşırken bak o da bug'e binecek. Buradan da gelenler var. Bak nasıl topuk yaptı ya. Kardeşim onu bir tarayın. Aynen onu bir tarayın. Bir dakika. Şöyle bir güdümlü ısmarlasam size de. Ha, o olmadı. Ay keşke silah olsaydı elimde ya. Hop güdümlü geliyor. Lan güdümlüye bak. Gitti kapının ucunda durdu hiç sekmedi ha. Lan hain güdümlü sana güvenmiştim.
Kardeşim bak D B S araya bak. Bak gelmeyin.
Tabii efendim.
Buraya bir sis atalım. Ha, ortalığı bir karıştıralım arkadaşlar. Allah. Hop. Aa yedi lan. Aa. Yedi birazcık ya. Burası neresi kardeş? Nereye atladık ya? Oo arkadaşlar. Bir yanlış bir hareket mi yaptım, doğru mu yaptım bilmiyorum ama uçak buradan çıktığı için dedim atlayayım. <laughs> Burayı bir görmek istiyorum. Lan dursana artık. Kaçıncı katmanda ineceğiz? Oha! Arkadaşlar dört katman indim ya. Bu ne böyle? Kimse var mı? Hayda, evet. Arkadaşlar şu an e, çok ilginç bir noktadayım. E, biliyorsunuz bu tepeyi biliyor değil mi? Burada e, win aldığımız kısımlar vardı. Yani iki kez falan denk geldi win hikayemiz. Neyse oraya çıkabiliriz herhalde ama bir tersine gidelim. Tersine neler oluyor mesela Miramar'ın en gizli bölgesinde. Haritanın dışına doğru şöyle bir ilerleyelim. Haritadan bir çıkalım. Ne oluyor bir merak ettim. Bir bakalım ya. Ya çıkarız buradan her türlü. Şimdilik bir girelim. Ne oluyor bir görelim ya. Evet millet birbirini vuruyor. yetmiş kişi ya. Oyunun başında öldük. Bu ne saçmalık. Neyse. Aa, yolun sonu. Oy. Efsane bir yer var burada arkadaşlar. Olaya bak. Evet. Haritanın dışındayız. Buraya düşülüyor mu? Ölmeyek ya. Buraya kadar gelmişiz, ölmeyek. Şöyle tutunabilir miyim? Aha hadi bakayım başlıyoruz. Lan ne oluyor? Hayır. Lan öldürme bizi ya. Hain oyun. Evet suya düştük, güzel. Güzel çıkarız buradan. Yüz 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 yüz. Sakın boğulma. Sakın boğulma. Bunun için gelmedik buraya. E, ah çıktım tamam. Ah o ne lan? O ne öyle? Arkadaşlar mavilikten zaten sahte bir suda yüzüyormuşsunuz gibi böyle bir his var. Bu ne? Bakayım bir tümünü açayım. Lan benim gibi o da düştü mü buraya acaba ya? Ah be kardeşim. <laughs> Bu kim ya? Adamlar var ya bak bazı zamanlarda silahını, ellerini soğutmak için arkadaşlar buraya gelip belki de yüzüyorlardır. Bu gizli bölge bundan dolayı olabilir. Evet. Kardeşim. Sen de mi düştün buralara ya? Ne yaptın ya? O M dört U M P bak güzel ikili. Güzel ikili. Ha.
Ee, şöyle şuradan bug'la çıkıp böyle vurmam yok mu? <laughs> Ah be kardeşim. Arkadaşlar demek ki oyunda bütün botçuklar oyunun içerisine atılmıyor. Oyunun dışarısına da atılıyormuş. Yani e, varsa yeteneğiniz bir vs doksan dokuz atamazsınız. Onu söyleyeyim size. Bak bu adamı böyle öldüremezsiniz mesela. Oyun dışarısına da atıyormuş. Vay be. Ben, ben de diyorum niye böyle iki kill'den üç kill'den kill rekoru kaçırıyoruz ya. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Sorunu bulduk. Ben şimdi bir geri döneyim. Tekrardan buradan çıkacağım. Evet çok ilginç ya. Bu adam burada kaldı mesela. Bu benim aklımda kalacak. Burada ne yapıyor? Benden sonra ne yapacak? Çok ilginç. Olaya bak ya. Ben şimdi buranın altından haritanın içerisine mi gireceğim? Nasıl olacak? Ah. Bir dakika. Aşağıdan yukarı atıyor direkt sizi. Kardeşim geri geldim. Sizin için. Bir dakika. Şöyle. Tekrardan aynı bölgeye doğru gideceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak yine. Benim oraya tutunmam lazım. Anladığım o. Oraya tutunursam. Ah. Hadi düşme be. Bir dakika. Buraya doğru düşeyim. Tam altına mı gireceğim, üstüne mi atacak? Aha. Tamam oldu. Oo, bayağı bir ileri attı ya. Güzel güzel. Alan da geliyor. Kardeşim orada mısın? Orada mısın hala? Buraya doğru yüz. Hain insan buraya yüz. Ha gördüm. Bakıyor. E mermi. Lan bir tane mermi çarptı. Çarpmıyor mu acaba ya? Kardeşim. Aa, aa çarptı tamam. Ölebiliyor. <laughs> Evet şöyle şöyle şöyle. Ah, hadi. Kardeşim seni kurtaracağım bu esaretten. Sen çünkü kurtulamıyorsun. Anladığım o. Hah öldü. Nildo Hammer. Ah be kardeşim. Senin için savaşacağım. Dışarı çıkacağım. Ama çıkamayabilirim <laughs> arkadaşlar. Genelde böyle bir e, set çekiyorlar ya. Oyunun belli bir bölgesine gidemiyorsunuz. Hatta toplanma alanında da olur. Onun gibi bir durumla karşılaşabileceğimi düşünüyorum. Evet, oyunun arka planında neler oluyor onları görüyoruz arkadaşlar. Vay be. Kardeşim demek botları buraya atıyorsunuz ha. Buraya stokluyorsunuz ha. Aha. Evet bir katmandan geçtim arkadaşlar. Bakalım. Dördüncü katmana geri gelmem lazım. Evet sol üstte bir çizgi belirdi. Bu ne böyle ya?
Kardeşim içeri alın beni. Ah. Evet, diğer katmana geldik arkadaşlar. Bu katmanı da geçiyoruz. Evet, şu an bakayım bir. Başka bir katman kaldı mı? Şu an kuantum evrenindeyim ya. Evet. Bir alt kısma mı gireceğiz? Alttan yukarı mı atacağım bizi? Ne yapacağım bizi? Aa bak. Bak yapma bunu. Bunu yapma. Arkadaşlar takıldık. Yok girmiyor. Bak bak. Dışarıda tutuyor beni. Hayır oyun. Lan içeri alın lan. Ya kardeşim bir kill almaya geldim, geri dönüyorum ya. İçeri alın ya. Evet gidemiyoruz. Gidemiyoruz o tarafa. Hain insanlar ya. E ne yapacağız şimdi? Geri de dönemem abi. En, yani yüzeceğiz. Boş boş yüzeceğiz oraya gidersem. Ya bak ya, içeri giremeyeceğim. Alandayız şu anda. Bakalım neler olacak. Biraz daha koşturacağız. Vallahi gidiyoruz gündüz gece kardeş. Bu yol bitmez. Bu yol bitmez arkadaşlar. Beni bari Ruins'in taraflarında bir yerde çıkarsın beni dışarı. Hani bir çıkış yolu göreyim orada ya. Bu şekilde olmaz. Alt, bak. Hain oyun. Allah'a dayak yiyeceksin ha. Bırak ya, bırak çıkalım şuradan ya. Heh, şöyle. Tamam. Evet şöyle gidelim. Bak. Bak rahat dur. At beni buradan bak. Beni buradan çıkar. Yok. Yok arkadaşlar. Hain oyun. Beni burada tutmak istiyor. Cezalandırıyor beni. Ben bunu anladım. Şu an cezalandırılıyoruz. Buraya gelmememiz gerekiyordu. E uçak da uçmasın oradan değil mi yani? Uçak da oradan uçuyor, ben anlamadım ki ya. Saçmalığa bak. Aslında buralar değerlenir arkadaşlar. Buraya bak, yeni oyun kuracağız. Yeni oyun merkezi. Ufak bir harita böyle dümdüz. Herkesi böyle serpiştireceğim. Burada bir oyun modu kurulabilir bence. Canı sıkılanlar buraya gelsin. Burada oyun oynayalım. Ben buradayım her zaman. Şuraya bak. Yok arkadaşlar, çıkış yok ya. Hani bak yapmışlar böyle. Dağ bayır da yapmışlar. Burada savaşılır bak. Ama yok, çıkış yok yani. Olaya bak ya. Hain oyun. Bak. Bak. Bir dakika. Bir dakika. Neyse geçemiyoruz, yok. Uğraşmayacağım artık orayla. Geçemiyoruz yani. Bari dağın altından bir yol bulaydık ya. Ama şu gittiğim noktada... Lan. Ne oluyor? Aa. Bir dakika. Lan on bir mermim var. Bunlar bu taraftan mı? Diğer taraftan mı beni? Aa beni görüyor. Abi lan siz nasıl ya? Aynı yerde miyiz?
Oh! Lan mermi bitti. Bir dakika. Oh! Ne? Bir dakika. Şunları ver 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 ver. <laughs> Arkadaşlar bunlar da benim gibi düşmüş buraya. Sabahtan beri çıkış arıyorlardı bence he. Oy, ulan yumruğu öldürdük adamı, mermi bitti, saçmalığa bak ya. Bir de arkadaşlar mouse kaydı ekrandan ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama sağ ekrana kaydı mouse'um. Oy. Neyse ben yoluma devam, ama onlar da oradan geldi ya. Onlar da bence çıkış bulamadı he. Bakayım buranın altından bir yere gidilir mi? Bunlar da benim gibi atlamış. Büyük ihtimal bunlar benden daha erken atladılar. Bir yol aradılar. Bulamadılar, benim tarafa doğru geliyorlardı. Abi çok sıkıntı. Nelerle karşılaşıyoruz? Nereye gidiyor bu oyun? Evet. Ben yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Ölene kadar bir yol arayacağım. Ya başka yapabileceğim bir şey kalmadı. İki tane de silahım oldu, güzel. Yükseliyoruz. Ya rakip çıkarsa <laughs> iyi işler yaparız burada. Ah be kardeşlerim, buraya atladınız bir de öldünüz. Onlar da gitse boşa gideceklerdi zaten. Yapabilecekleri de bir şey yok ha. Hadi. Şuradan çıktım. Evet. Beni atarsın dışarıya. Ha? Beni gönder buradan be. Bak ben hak ettim. Bak buradaki herkesi temizledim bence. Kimse kalmamıştır geride. He. Yok arkadaşlar. İmkansız. Burada öleceğiz. Burada öleceğiz. Yani çıkışı yok gibi. Siz yine de yorumlara yazarsınız. Buranın çıkışı var mı bilmiyorum ama siz bir yazın. Ama hiç zannetmiyorum ya. Buradan çıkışı olabileceğini zannetmiyorum. Ancak şu olabilir. Uçak seviyesinde geçmem <laughs> lazım yani. O seviyede ilerleyebilirim diye düşünüyorum. Buradaki tabaka o yüksekliğe kadar var. E, altından geçemiyoruz. Ortasından geçemiyoruz. Üstünden geçebiliriz diye düşünüyorum. Ha bak şu olabilir. Rakip bana ne getirecekti arkadaşlar? Bir e, tahliye getirecek. Bak tahliye olabilir. Tahliye beni duvara vura vura geçirir üstten. <laughs> Anca öyle. Evet ölüyoruz arkadaşlar. Veda ediyoruz. Yok giremeyeceğim içeri. Ha girsem bile çok kötü olurum zaten girersem ha. Yani canım çok gidiyor. Basacak bir şey kalmıyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya.
Aha. Bir dakika. Ya yok bak yine atıyor. Beni bu tarafa atıyor arkadaşlar. Tam diyorum bir bölgeden geçtik. Yok yine beni bu tarafa atıyor. Hain oyun. Bırak ya. Bırak direkt buraya kadar koştuk ya. Kaç metre yürümüşüzdür ha. O kadar yol kat ettik. Bak nasıl atıyor bu sefer. Yok. Yok arkadaşlar öleceğiz ya. Yazıklar olsun ya. Başka bir şey demiyorum ya. Ha, buradan içeri girsek bile yok. Zaten canımız yetmeyecek bu duruma. Şu an üstüne çıka çıka gidilseydi bari ya tersten. Hain oyun. beş sargı kaldı arkadaşlar. Alanda şuradayız. Yakın da atmış he. Yakın da atmış. Şu uç kısmı atsaydı giderdim ama orası da alan dışı. Bir işe yaramaz yani oraya koşsam da. Ama orayı alanda tutsaydı ve oyunun tepede bittiğini düşünsenize, kimse çıkamamış. Buggy'ler patlamış. Kazanırdık ha. Bu maçı kazanma şansımız <laughs> olabilirdi. Neyse en azından yirmi kişi kaldı. Eksi yemeyeceğim. Çünkü az ikideyim arkadaşlar. Ee, yani rütbemiz de zarar görmesin. Evet. Veda ediyoruz arkadaşlar. Hain oyun beni dışarı çıkarmadı. İsyanım var. Kaldık burada ya. Kaldık ya. Bıçaklayacağım ya. Duvarı bir... Hain duvar. Tarayınca bir de yıkılıyormuş. <laughs> Bunu ben yeni fark ediyormuşum. Ah be. Ah be arkadaşlar. Bir geçseydik oradan. O loot'la bile bir şeyler yapardık. Bir ilerlerdik bence. Neyse. Güzel, en azından bu kısımda neler olduğunu gördük. Bence çok ilginç şeyler olduğunu gördük. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.